Kıymetli cemaat, Yüce Allah insanı bizzat kendi kudretiyle en güzel bir şekilde yaratmış ve kendi ruhundan üfleyip halife olarak yeryüzüne göndermiş, gökte ve yerde ne varsa hepsi onun emrine amade kılmıştır. Kendisine bonca nimet verilen insan elbette Allah'a karşı bir sorumluluk görevi ve bir de şükür borcu olacaktır. Yüce Allah Kerim kitabımızda şöyle buyurmaktadır. لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ. Eğer gerçek manada kul şükür ederse vallahil azim nimetimi artırırım onun üzerine. Biz de Allah'ın nimetini en iyi şekilde ifade etme yönünden bu dünya hayatından kulluğumuzu, kulluğumuz gereği Allah'a şükür vecibemizi yerine getirmemiz elbette elzem ve gereklidir. Bizim alıp verdiğimiz nefesten bütün dünya hayatının içerisindeki olan her şey Allah'a aittir. Hani Sadi Şirazi şöyle buyurur. İnsanoğlu alıp vermiş olduğu nefesi dahi iki tane şükür gerektirir. Bir alırken, ikincisi ise verirken bunda birer şükür vecibesidir insanoğlunun üzerinde. İşte biz de Rabbimize giden yolu yönünden en iyi şekilde kulluğumuzu ifade etme, bonca nimetin içerisinde yüzerken bir nebze de olsa her daim Rabbimize karşı şükür ifadesini yerine getirmemiz elbette gereklidir. Yüce Allah bize bu dünyada hem zahiri ve hem de batini nimetler bahşetmiştir. Zahiri nimetlerin en büyüğü Yüce Allah kainatın içerisinde bizi insan olarak yaratmasıdır. Bakınız, eğer gerçek manada biz dünyada insan olarak değil de birer cemadat, taş, toprak, ağaç acaba kime dilekçemizi yazıp da itiraz edip ben insan olarak yaratmalı yani. İşte Yüce Allah gerçek manada kulluğumuzu en iyi şekilde büyük nimetlerden biri de insan olarak ve elhamdülillah Müslüman olarak Yüce Allah bizi yaratmış ve biz de kulluğumuzu ifade etme yönünden en iyi şekilde biz kendimizi ifade etmeden Rabbimize karşı her daim şükürdar olmalıyız. Kıymetli müminler, değerli din kardeşlerim, insan bazen içinde bulunduğu nimetin farkında olmayabilir. Örneğin Yüce Allah bize göz vermiştir. Baz alacak olursak, bu göz nimetinin En iyi şekilde idrak edemiyor olabiliriz. Allah korusun gözümüze bir çöp girse ya da göz bebeklerimizden biri solsa, biz kaybettikten sonra, ama olduktan sonra o gözün ne kadar kıymetli olduğu, ne kadar ehemmiyetli olduğunu o zaman hani işte onu kaybetmeden önce gerçek manada Yüce Allah'ın bize vermiş bütün nimetleri, zahiri ve batini nimetler, akılın, zihnin, düşüncenin, fikrin, her şey bahşetmiş. Elden, ayaktan, gözden, kulaktan, dilden her şey bize vermiştir. Biz de azıcık bunun bilincine varıp da Rabbimize karşı giden yolunu takip etme yönünden, şükürdar olma yönünden adımızı atsak ne güzel olur. Rabbim cümlemizi her daim şükreden kullarından eylesin inşallah. Bir gün tabii ki dikkatinizi çekeceğim bir nokta vardır. İbrahim bin Ethem evliyalardan biri, günün birinde adamın biri sorar. Ey İbrahim, sen kimin kulusun? Kime kulsun deyince İbrahim bin Ethem titreye titreye bayılıp bir yere düşer. Ve sonunda kendi geldiğinde diyor, ben Allah'ın kuluyum demiş olsaydım, acaba Yüce Allah bana ey İbrahim, hani Allah'ın kuluydun da Allah'ın sana vermiş olduğu bunca nimetleri bana sıralasaydı ne yaptın diye ya sorsaydı ben ne yapardım? İşte ben ondan dolayı korktum ki ben Allah'ın kuluyum dahi diyemedim, dilim dönmedi diyor. Haya ettim diyor. Allah'ın bunca nimetleri üzerimde görürken, gözümle görürken, kulağımla doyarken ben nasıl diyebilirdim ki? Rabbim cümlemizi bütün nimetlerine şükreden kullarından eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Lillahi Teala el Fatiha.